Merhaba arkadaşlar. Şimdi sanallaştırma nasıl açılır onu göstereceğim. Buradan bakabilirsiniz. Ben de sanallaştırma mesela etkin. Bunu nasıl açabilirsiniz? Sizde etkin olup olmadığını görebilmeniz için şuradan CTRL Shift ve ESC tuşuna basın. Direkt şöyle geliyor zaten ekran arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şuradan performans demeniz gerekiyor. Performans dedikten sonra şuradan sanallaştırma etkin. Peki sizde kapalıysa nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. Şöyle buradan şeyleri falan kapatayım. Programlarımı falan kapatayım. Daha sonra bilgisayarımızı kapatacağız. Şöyle bilgisayarı kapatıyorum. Bilgisayarı kapat. Bilgisayar kapandıktan sonra bilgisayarı açacağız. Açtıktan sonra F2 ile delete tuşuna üst üste basmamız gerekiyor. Aynı anda basın arkadaşlar. Şimdi ben aynısını yapacağım. Siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, açıldı ama benim ilk ekranda açılmadı da ikinciye verdi. İkinci ekranda açıldı arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Buradan şuradan Advanced olana girmeniz gerekiyor. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Bu kadar oluyor. Bundan sonra arkadaşlar burada baya bir seçenek görüyorsunuz. Buradan CPU olana tıklamanız gerekiyor. CPU Configuration diye herhalde doğru okudum. İngilizce bilenler benimle alay edecek ama <laughs> arkadaşlar. Şimdi buradan da geleceksiniz, böyle aşağıya doğru geleceksiniz kankam. Buradan SVM mod olanı göreceksiniz. Ben de açıktı zaten. Göstermiştim etkin olduğunu. Siz bunu disable ise bunu enable yapmanız gerekiyor. Enable yapacaksınız. Tıklayacaksınız. Daha sonra bu kadar. Daha sonra geleceksiniz. Exit kısmına gelmeniz gerekiyor. Şuradan göstereyim hatta, sonra abi görmedim etmedim yapamadım <laughs> diyenler olacaktır. Şuradan exit diyorsunuz. Save Changes and Exit demeniz gerekiyor kanka. Bunu dedikten sonra şöyle tıklayın. Yes deyin. Şöyle bilgisayarınız yeniden başlayacak. Evet, açılıyor bilgisayarımız. Bakalım. Sıkıntı olmadan açılırsa güzel. 3050 ekran kartı kullanıyorum. Bu arada isteyenler olursa onu da gösteririm. Hangi oyunları falan kaldırıyor diyenler oluyor böyle. Alacak olanlara yani referans olmuş oluruz. Şöyle açılıyor. Şöyle birinci ekranım da açılıyor. Şöyle kontrolümüzü yapacağız. Şimdi açıldı. Şuradan yine CTRL Shift ESC tuşuna bastım. Geldim. Şuradan performans diyelim. Buradan sanallaştırma kankam etkin. Benimki zaten etkindi. Enable'dı. Siz ne yapacaksınız? Disable ise enable yapacaksınız. O şekilde açacaksınız bilgisayarınızı. Bu kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın kankalarım. Yorum yapın. Bol bol beğeni atın size zahmet. Kanalımıza destek için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.